Merhabalar, hoş geldiniz Tarot Alize'ye. Nasılsınız? İyi misiniz? Sabah yayınlayacağım. Günaydınlar. Sabah izliyorsanız. Sabah yayınlamaya çalışacağım arkadaşlar. İnşallah uygulayabilirim. Daha önce söyledim, biraz yoğunluklarım var. Evet arkadaşlar, içinden geçenlere bakalım. Bu sabah sizinle ilgili içinden geçenler nelermiş? Merak ediyorsanız önce anlık enerji okuması yapalım. Tam şu anda. Bu arada yeni gelen arkadaşlarım hoş geldiniz. Uzun süredir takip eden arkadaşlarım iyi ki varsınız. Yorumlarınız, beğenileriniz, abonelikleriniz, güzel destekleriniz için çok çok teşekkürler. Evet, önce kendi günceline bakıyorum. Yeni gelenler için bunları tekrar ediyorum. Sürekli takip edenler zaten biliyorlar. Kutsal da, rüzgar, doğa olaylarından bahsediyor. Ay, vahşi dişi son zamanların popüler kartı. Çoğu açılımda geliyor. Güzel bir şey aslında. Asilikten bahseder. İmgelem arayışı. Evet. Çok gergin birisi var aslında arkadaşlar. Patlamak üzere olan, duygularını bastıran, içine hapseden, hapsederken de çok zorlanan birisi var. Hayallerinde kim var? Ele avuca sığmaz asi bir dişil enerji ya da erkek izleyicilerim eril enerji olarak alsınlar. Sürekli o kişiyi hayal ediyor. Aklı fikri onda. Böyle e, o kişiyle ilgili kendini çok baskılamış birisi var. Her an patlamaya hazır bir volkan gibi e, düşünebilirsiniz. Gergin enerjiler var. Ve şöyle alayım hafiften. Evet. Ve merkezinde ay kartı var. Fakat bu kişiyle ilgili zaten gerginliğin sebebi o. Büyük bir bilinmezlik içinde. Belirsizlik içinde. Ay ışığı flu bir ışıktır. Net değildir. Bu kişiyle belki de merkezinde bakın geleceğini göremiyor. Biraz korkular da var. Ay korku demek, bilinçaltı demek, bilinçaltı çalıştırılması demek ve e, şöyle bir durum var. Burada biraz önce söylemiştim, baskılanmış kendini fakat böyle bir anda hızlı bir şekilde rüzgar kartını verdi, eyleme geçmek, hızlı bir şekilde hareketle, yani hareket inziva gibi düşünebilirsiniz. İşte kendini bastırıyor, duygularını bastırıyor, eylemsizlik var. Artık bir şeyler bir anda hızlansın istiyor. Yani böyle hızlı bir rüzgar gibi düşünebilirsiniz. Rüzgarın yavaş olur mu? Oluyor tabii ki arkadaşlar. Çok çeşitli rüzgar türleri var. Şimdi onlara girmeyeyim. Şey dersi olmasın, coğrafya dersi olmasın. Evet. Olay bu. Hayalinde olan, çok arzuladığı, istediği bir ele avuca sığmaz bir dişil enerjiyi düşünüyor, hayal ediyor. Evet. Ya da dediğim gibi erkek izleyicilerim eril enerji gibi alabilirler. Davul.
Dumanlı ayna. Evet ya, şuradaki bakın belirsizlik dedi ya. Demişti ya, ya da sizinle ilgili. Sizinle ilgili bir belirsizlik var. İlişkinizle ilgili bir belirsizlik var. Ancak şunlar çok güzel geldi. Bakın, tamamlanmak istiyorum ve hızlı adımlar istiyorum. Hızlı eylemler, heyecanlanıyorum seni düşününce diyor. Yarım kaldık ve artık tamamlanmak istiyorum dedi. Evet, kendini böyle şey var arkadaşlar, zil çaldı hadi sınıflara mantığı var ya. Şimdi burada bu kişi kendini göstermeye, yani onu fark etmenizi isteyen birisi var. Kendini göstermeye çalışıyor. Yarım kaldık, tamamlanmak istiyorum diyor. Evet, belirsizlikler var. Belirsizlikler oldu. Bakın hem davul var, ses getiren bir durum var. Yani ben buradayım diye bağıran birisi var. Beni gör diyen, beni duy diyen veya şöyle bir ilan etme gibi. Artık tamam, artık herkese duyuruyorum mantığı da var. İlişkimizi duyuruyorum mantığı da var. Çok güzel geldi şu iki. Bakın göstereyim. İkisi de seslidir. Sesinizi özlemiş de olabilir arkadaşlar. Sesinizi duymayı özlemiş birisinden de bahsedebiliriz. Bir telefon konuşması yapabilirsiniz. Fakat net olarak duyurmak, dikkat çekmek, kendini gösterme durumu var. Belirsizliği sonlandırmak istiyor. Ve yarım kaldık, tamamlanacağız dedi bu kişi. Çok güzel verdi anlık enerjide. Ama bir tilkilik modu da olabilir arkadaşlar. Bıçak kartı var. Çok bilenmiş de size öyle söyleyeyim. Yani istiyor ama bir hesap sorma modu da var gibi. Şu desteden almıştım. İçinden geçenler nelermiş? Bakalım sabah enerjileri. Büyücü. Kupa altılısı. Çok özledim diyor. Özlem var. Görmek. Görmeyi çok isterdim diyor. Görmeyi isterdim. Ay, duygusal kartlar verdi. Güzel. Bakın şöyle tutayım. Bu destenin çizimlerini çok seviyorum. Canlı desteleri seviyorum. Böyle hani renkleri canlı olduğu zaman sanki o enerjiyi daha çok hissediyorum. Evet. Parası. Para beşlisi. Evet, bir yokluk enerjisi var arkadaşlar. Bir fırsat bekliyor. Keşke karşıma çıksan. Keşke bir fırsat çıksa. Keşke işte piyango vursa ya da maddi olarak keşke bir işe girebilsem. Keşke terfi edebilsem. Şans yüzüme gülse artık diyen birisi var. Ama burada da bir umutsuzluk da var. Acaba yani duygularım çok var ama gitsem mi, arkamı dönüp gitsem mi? Bu şey kötü niyetli gelmedi ama burası. Yani umutsuzluk var.
Koşulları sanki. Fareler. Haç. Bu kart da hep geliyor. Özellikle çıkarmıyorum. Destede çizilmişse tüm kartların bir mantığı vardır diye düşünüyorum. Evet. Ebrahat var. Yani bu kişinin istekleri çok fazla fakat bir ebrahat olarak kalmaktan da korkan birisi var. Şimdi ebrahat kartı daha önceleri de e, anlatmışızdır. Biraz zor bir karakter. Biraz böyle e, bir günü diğer gününü tutmayan bir karakter. Aslında aral olma niyeti var. İçinden geçenler. Bazen içinizden geçer ama o içinizden geçenleri e, uygulamaya, hayata geçiremezsiniz değil mi arkadaşlar? Uygulayamazsınız. Bu kişinin sizinle ilgili içinden geçenler. Potansiyelimizi keşke kullanabilsek. O kadar aramızda çekim var. O kadar potansiyel var. Aslında gücümüz de var. Ama o gücümü keşke kullanabilsem. Aramızdaki potansiyeli kullanabilsem, kullanamıyoruz. Keşke şu fareler olmasa. Bu fareler beynini kemiren düşünceler olabilir, önyargılar olabilir, beynini kemiren diğer kişiler olabilir. Keşke bu potansiyeli tam anlamıyla kullanabilsek. Aslında aramızdaki potansiyel çok yüksek fakat bunu kullanmamıza sanki izin verilmiyor dedi. Tek bir kart alayım. Yarım kaldık diyor. Tamamlanabilsek keşke, bir dünya kurabilsek diyor. İçinden tamamlanmak. Şurada da bakın tamamlanma kartı vardı. Dünya kartını da verdi. Hatta şu ikisi çok tatlış. Bakın göstereyim güzel enerjisini içinize çekin, alın. Kavuşsak, tamamlansak diyor. Şurada ise seni çok özlüyorum ancak ancak ancak. İçimden geçenler seni görebilsem. Keşke yüz yüze konuşabilsek. Keşke eski günlerdeki gibi olabilsek. Ancak olamıyoruz. Ancak bakın burada fareler vardı. Burada da haç var. Ancak farklılıklarımız. Ancak diğer kişiler. Ancak şansım yaver gitmez. İşte din farkı, yaş farkı olabilir. Ancakları çok var. Yani içinden ne geçiyor diyorum. Kendi kendini blokajlıyor veya bardağın hep diyorum ya dibine odaklanmış. Fakat güzel de şeyler var. İçinden geçen duygular. Bakın. Katina üstüne hep negatif kartları verdi. Keşke duygularımı sana anlatabilsem. Keşke gerçek duygularımı bir bilebilsen. Ama boş ki. Gelsem neye yarar ki? Bunu niye söyledin? Şu farelerle bağlantılı olduğunu düşünüyorum. Şunlarla bağlantılı olduğunu düşünüyorum. Bazıları da açık söyleyeceğim, fıtratı o. Bağlanamayan birisi. Ciddi ilişkiye gelemeyen birisi. Aşktan korkan birisi.
Çünkü yani biraz da özgüvensiz. Çünkü ne diyor biliyor musunuz? Evet, biraz bağlanma korkusu var, aile korkusu var. Aile kurma, aile ciddiyete gitmek. Biraz önce söylediğim gibi bakın, seni hayal kırıklığına uğratırsam, ya hayal kırıklığına uğra- uğrarsam, ya bu sorumluluğun altından kalkamazsam. Bunları çok düşünüyor. Veya şu an modum çok düşük. Boş ki, gelsem de boş ki, duygularımı söylesem de boş ki. Modum çok düşük. Neden modum düşük? Aile yüzünden. Aileyle ilgili konular yüzünden. De diyor olabilir. Hikayenizi siz biliyorsunuz arkadaşlar. Bak, bakın Aral kime bakıyor? Paraya bakıyor. Yani burada bir ciddiyet kurmak için para, şans gerekiyor diyor. Şansa ihtiyaç. İçimden, içinden geçenler dedik ya, keşke ben sorumluluk alabilsem. Keşke gerekli koşullara sahip olabilsem. Ciddi düşünen birisi var. Sorumluluk alan, babalık, annelikle ilgili sorumlulukları almak isteyen birisi var burada. Ama keşke parasal koşullarım tam olsa ya da keşke bir şansımız olsa. Evet. İçinden geçenler arkadaşlar, bakın bazı açılımlarda geliyor. Maddiyatı yetersiz birisi var ise oraya çapa atmış. Yani maddi konular bu kişinin temel önyargısı, temel takıntısı. Maddiyatsız olmaz der gibi. Yani keşke maddi sorunlardan çıkabilsem, keşke bu sorunları çözebilsem. Ee, bir fırsat gelse ben sorumluluk almaya hazırım diyenler de var. Bazıları ise e, içinden geçenler dedik ya, sizi çok özlüyor. Sizin yokluğunuzu buram buram hissediyor. Bu sanki bitmeyecek gibi. Keşke bu yokluk süreci bir an önce bitse. Keşke seni görebilsem, kavuşabilsem. Ama öyle bir umutsuz ki sanki bu durum e, ömür boyunca böyle sürecek gibi bir korkusu da var. Devam edelim başka. Kılıcası. Bakın kupa ası da geldi. Yani bu kişide duygu var mı diye sorgulayanlar kolektifteki çoğunluk için, kolektifin büyük bir bölümü için var arkadaşlar. Duygusuz değil bu kişi. Duygularını içine atan birisi var. Yani en sevdiğim bu destekteki kart diyebilirim. Hatır kartı. Bir fincan kahvenin kırk yıl hatırı vardır. Birbirinizde hatırınız her şeyin ötesinde değil mi? Çok büyük sanki. Ama para konuları çok var arkadaşlar ya.
Aa, kafes. Ferman. Ay çok güzel. Şu ikisi çok tatlış geldi. Arkadaşlar duyguları için bir şey e, mesaj alabilir, yazabilir. Duygularını anlatabilir. O kadar dolmuş taşmış ki yazılı bir iletişim kurabilir bu kişi. Mektup. Romantik bir mesaj atabilir size. Onu söyleyeyim. Ee, ve bakın biraz cesur olmaya ihtiyacı var. Yüreğini eline almaya ihtiyacı var. Cesarete ihtiyacı var. Bu kişi içinden geçenler dedim. Bakın hatırınız birbirinize çok büyük. Her şeyin ötesinde hani derler ya, önemli bir geçmişiniz olabilir. Dostluğunuz olabilir. Dostluk, arkadaşlık aşka dönüşmüş olabilir. Ortak paylaşımlarınız çok fazla olabilir ve bakın karar almak, net karar, içinden ne geçiyor karar almak istiyor. Çünkü siz her şeyden öte kaybetmeyi göze almayacağı birisiniz. Alamayacağı birisiniz. Hatır, gönül her şeyin üst, üstün, evet üstünde geliyor. Biraz cümlem düşük olmuş olabilir. Bazılar içinde minik bir hissettiğim her şeyi size olduğu gibi aktarıyorum. Onu gördüysem karar alacağım ama hatır gönül ayağına mı derler? Ha, hatır gönül uğruna bu kararı bir türlü alamıyorum seninle. Yani kıramayacağım kişiler var diyor. Burada ne olabilir? Aranıza giren kişiler, ilişkinizi istemeyen kişiler, aile bireyleri kendinize göre alabilirsiniz. Ama ilk söylediğim çok yoğun, onu daha yoğun hissettim. Şurada ise zümrüt, zümrüt kartı ve para kartı. Yani e, para yedilisi şifalanmak istiyor. Çok sabrettik diyor. Çok bekledik, artık o ağacın meyvelerini de yiyelim. Sen de çok bekledin beni diyor. Ve aramızdaki durum şifalanacak. Ama neyle şifalanacak? Parayla şifalanacak daha çok. Para olmadan da bu durum şifalanamıyor diyenler de çok var. Para, maddiyat, iş, güç, kariyer konuları engel olmuş olanlar alsın burayı. Üstüne kart almayacağım buranın. Evet. Daha çok o arkadaşlarım. Bazen arkadaşlar şunu yorumlardan da hani ara ara yorumlarınızın hepsini görüyorum ama dikkatimi çeken yorumlar oluyor. Hani benim maddi sorunu yok onun. Onun şu yani bazen gördüğünüz, zaten bu açılımların asıl sebebi, amacı o. Gördüğünüzün dışında, bilinç altında sizin göremediğiniz konuları burada ortaya çıkarmak. Yani size söylememiştir belki de. Size başka bir bahane bulmuştur. Küçük düşeceğini düşünmüştür. Çok böyle saçma sapan bir bah- şey durum ama olabiliyor insanlar. Yani yaş durumuna göre, yetiştiriliş tarzına göre kendine yakıştıramama, yedirememe durumlar olabilir. Yani arka planını bilemezsiniz her zaman. Hep söylüyorum. yüzde yüz hiç kimsenin ne düşündüğünü bilme şansımız yok.
Evet. Burada arkadaşlar bakın. İşte dediğim gibi para konuları olanlar olabilir. Çocuklarla ilgili konular olabilir. Yani ama şu var, uzun süredir neredeyse iki üç haftadan bu yana açılımlarda bir adım atma isteği var. Bir hareketlenme var. Adımlaşanlar olabilir. E, iletişime geçmiş olanlar olabilir. En kötü engelli olanlar, engeli kaldırmış olanlar var. Bir çaba görüyorum ben burada. Somut bir adım atma. Yani şifalandırmak istiyor. Aranızdaki durum, içinden geçen bu. Beni kafesten çıkarsan ya diyor. Sen kendin özgürleştin. Ben bu kafesin içinde kaldım. Ben de bu kafesten çıksam keşke diyor. Bir kafese kapatılmış hissiyatı var. Engelleyen durumlardan bahsediyor. Adım atmasının önündeki de engel bu. Biraz bilinçaltı korkuları da var. Fakat şifalanma durumu var. Şifalandıracak olan da sizsiniz. E, içinden geçenler şifalanmak istermiş. Bu kafesten çıkmak istermiş. Adım atmak istermiş. Evet. İçine dönmüş bakın arkadaşlar. Şu durumları gerçekleştiremeyince içine dönmüş birisi var ya. Artık hani derler ya, şaha kalkmak isteyen birisi var. Artık haldır haldır koştura koştura gelmek isteyen şu karanlık ortamdan. Evet, e, ermiş kartı şeydir, deneyimdir, tecrübedir, başkalarına ışık olmadır, deneyimlerini başkalarıyla paylaşmaktır. Ama burada e, biraz yaşlı ve eylemleri, yaşlı demeyeyim, yaş almış çok, e, pardon, yaş almış birisi var ve yorgun bir enerji var. Her ne kadar bilgi, donanım, en, entelektüel e, birikim olsa da eyleme geçmek önemli değil mi? Bunu başkalarıyla paylaşmak önemli ve hareketle, bu kişiyi hareketlendirecek bir kart var burada, ferman kartı. Ferman buyurmak. Artık bu böyle olacaktır, şu şöyle olacaktır, duyurmak. İçinden geçen bu. Artık şu karanlıktan çıkıp isteklerini, arzularını size getirmek, hatta yaptırım uygulamak bu konuda. He, bu ters gibi gelebilir size ama güzel bir şey için yapılıyorsa hani aradaki buzları eritmek. Böyle bir durum var, konu var. Zaten şurayı söylemiştim. İçinden geçenler, aşkımı olduğu gibi yazmak isterdim. Aşkımı olduğu gibi anlatmak isterdim. İçimdekiler, içimi dökmek isterdim sana. Her şeyi anlatmak isterdim. Dediğim gibi bu kişi yazılı bir e, iletişim kurabilir. Duygusal bir mesaj atabilir. Bazen duygusal mesaj, duygu şeydir arkadaşlar. İlla ki hani romantik mesajlar değildir. Duygusal mesaj nedir? Mesela kendi ile ilgili zayıf bir yönünü paylaşması. Bir işte hayvan, evcil hayvanı vardır. Onunla bir e, size e, işte bir resim atması. Örneklendiriyorum. Çok saçma olabilir örnekler ama aklıma gelenler bunlar. Yani illaki hani sevgi sözcükleri, aşk sözcükleri değildir. Siz o zaman anlarsınız ki o hani o ne kadar naif birisi, ne kadar duygusal birisi diye hissedersiniz. Hissettirir o tarz durumlar. Bundan bahsediyorum. Evet. Şimdi konuşturalım. Akşam artık dediğim gibi e, herhangi bir akşam da paylaşabilirim. Akşam açılımını yapabilirsem o zaman tavsiye kartlarını alırım. Ne söylemek istermiş? İkili ilişki tiplerinde olanlar için. Yapamam, egomu yenemiyorum zaten, birçok şeyi hep bu yüzden kaybettim, farkındayım. Sabah sabah egoya takılmış birisi var. Gurur yapmış, onur yapmış. Biraz önce söyledim ya. Hani size işte maddiyat yok falan diyenler yorumları falan okudum demiştim ya. Hatırladınız mı o söylediklerimi? Bazıları bunu dile getirmeyi e, onur gurur meselesi yapabilir. Veya işi kırılmıştır. Çok basit bir şeydir fakat bunu ego savaşı haline getirmiş birisi var. İçimi kemiren şüphelerim var hata yapmaktan. Mükemmelliyetçi birisi bir de. Hata olabilir ama yani onu da gururuna yediremeyen, hata yapmayı da aşırı gururlu, onurlu bir aklınızdaki kişi var sanki şu an sabah enerjilerinde. Bakın kemiren, kemirgenler burada. Diğer partnerin olduğu ilişki tiplerinde olanlar ne diyecek? Seni aldatmıyorum, aldatmadım. Şimdi burada önyargılar var. Aldatma konusu şimdi zaten diğer kişiler var ise aldatma durumunu nasıl yorumlarız? Çok enteresan bir cevap verdi. Seninle uyuyup seninle uyanmak istiyorum. Güne seninle başlayıp günü seninle tamamlamak istiyorum dedi. Yanında değilsiniz. Belli ki sizinle beraber uyuyup uyanmak, güne sizinle başlamak istiyor ve kendini ispat etmek isteyen, şurada vardı ya anlık enerjide kendini duyurmak isteyen birisi var. Ne diyelim, hayırlısı olsun. Bir sonraki açılımda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın.